Timekeeper ringside is Bob Edgeworth from Bromley.
Değerli seyirciler, A Spor'da boks akşamı bütün heyecanıyla ve bütün zevkiyle devam ediyor.
Our scoring referee should go the distance. Introducing the third man in the ring, Terry O'Connor from Birmingham.
Nefis müsabakalar seyrediyoruz. Terry O'Connor bu müsabakanın hakemi olarak şimdi görevini yapmaya başlayacak.
Firstly, boxing out of the blue corner. His official weight for this bout, 10 stone, 10 pounds, 7 ounces.
Lukasz Janik.
His fight record includes 16 victories, 9 finishing inside the scheduled distance, 19 defeats and 1 draw on his record.
Lukasz Janik.
He's wearing the black shorts trimmed with gold this evening and boxes out of Katowice in Poland. Ladies and gentlemen, introducing Lukasz Janik.
16 galibiyeti, 19 mağlubiyeti ve 1 beraberliği var Polonyalı boksörün.
His weight for the contest an even 10 stone, 10 pounds.
Evet.
16 visits to the ring as a professional boxer, 13
Kırmızı köşede de şimdi İngiliz boksör Ricky Boylan takdim ediliyor.
Ricky Boylan, evet.
victories, 4 inside the scheduled distance.
Toplamda 16 karşılaşması var İngiliz boksörün.
He has 3 defeats on his record.
13 galibiyeti ve 3 mağlubiyeti var. 13 galibiyetinin 4 tanesi knockout'lu gerçekleşti şu ana kadar.
Tonight he's wearing the blue shorts trimmed with yellow and boxes out of Carshalton, Surrey. Ladies and gentlemen, introducing Ricky Pretty Boylan.
Evet, Ricky Boylan, Lukasz Janik mücadelesine başlamak üzereyiz.
This is a super lightweight contest. We are scheduled for 6 rounds of boxing.
Boylan'ın köşe adamı. Ve şu anda müsabaka başlıyor. Ricky Boylan 23 yaşında, 13 maç yapmış, 3'ünü kaybetmiş, birini de berabere ve 4 maçını da knockout'ta kazanmış.
Lukasz Janik ise 16 galibiyeti vardı, 19 mağlubiyeti ve 1 beraberliği, 27 yaşında Polonyalı boksör Katowice şehrinden bu karşılaşmaya geliyor.
Katowice'de Avrupa Boks Şampiyonası'nı anlatmıştım. 1975. Celal Sandal, Kemal Sonunur, bütün ünlü boksörlerimiz oradaydı ve değerli seyirciler, hemen solda lacivert sarı diyelim. Lacivert sarılı şortuyla Boylan, Ricky Boylan, rakibi ise Lukasz Janik. O da siyah şortlu, siyah beyaz, sarı lacivert. Bilmiyorum sana ne düşündürüyor bu siyah beyaz, sarı lacivert.
Siyah beyaz daha sempatik geliyor bir Beşiktaşlı olarak.
Ben onu bilmiyorum. Fakat böyle birdenbire Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında bu seneki lig mücadelesini hatırladım. Bu böyle şort renkleri bana biraz futbolu hatırlattı ama şu anda boksun zevkini ben çok daha iyi görüyorum. Ve ikisi de birbirini kontrol ediyor.
Yavaş yavaş hızlanacaklar. Super lightweight 63,5 kilo değerli seyirciler. 6 roundluk bir mücadele olacak bu. Sol direk geliyor Boylan'dan. Sağ sol rakibinden ve çok çabuk sarılmalar var. Çok çabuk sarılmalar var. Neden böyle oluyor bilemiyorum. Demek ki birbirlerinden çekiniyorlar. Birisi 23, birisi 22 yaşında. Sağ sol, sağ sol ama olmadı, olmadı. İsabetli yumruk yok. Bir karaciğer yoklaması var Lukas'tan. Hayır, Boylan'dan. Polonya, İngiltere mücadelesi bu. Siyah beyaz şortlu Polonyalı Lukasz Janik, rakibi ise İngiliz Ricky Boylan. Aparkat güzeldi. Bir sol, aparkat ikinci yine İngiliz'den geldi. Polonyalı dikkatli bir şekilde sıkı bir defans yapıyor. Sağ sol eldiven üstünde kaldı İngiliz'in yumrukları. Boylan'ın yumrukları eldiven üstünde kaldı. Sol direkte içeriye girmeye çalışıyor. Olmuyor, olmuyor. Biraz böyle koltuk altını enseyi sıkıştırarak geriye çekmesine hakem tabii ki hayır diyecek. O da son derece normal. Ve İngiltere'de Wembley stadının boks salonundan yaptığımız bir boks yayını bu değerli seyirciler. Ve şu anda köşede Boylan.
Don't get greedy with that hand. Make sure it goes back up. Change it.
İngiliz boksör işte bu roundun, ilk roundun önemli anları şu an ekranlarda. İlk 3 dakika itibariyle karşılaşmada ringi daha iyi kullanan taraf da İngiliz boksör Ricky Boylan ve Polonyalı rakibine nazaran daha üstün bir round çıkardı bu 3 dakikalık kısımda.
Shape the left. Good boy. Loads of little feints, double jab right hand, then change angle again. Don't be greedy. Come back out, start again. When you chuck a single jab, then a double one. Keeps them off balance.
Evet, şimdi köşede hazırlıklar ve birbirlerini kontroller böyle gözler tabii gayet dikkatli bir şekilde öyle bakışlar ki o değerli seyirciler boksta birbirini korkutma meselesi vardır. Rakibinden çekinme vardır. Gözlerde her şeyi okuyabilirsiniz. Yeter ki kendinize hakim olun. Öyle bir boksör olun yani. Boksör her şeyiyle görür ve karşısındaki rakibini sadece yumruklarıyla değil, onun her hareketinden yakalar ve ona göre üstünlük sağlar veyahut da korkar, kaçar. Evet, şimdi sol direkler çok önemli. Bu sarı lacivertli şortlu boksörden geliyor. O Ricky Boylan.
Yine sol direk, sol direk, sol direk. Acaba bir sağ mı hazırlıyor bilemiyorum. Onu Polonyalı da düşünüyordur herhalde. Ve hafifçe dokunuverdi biraz önce. Karaciğer yoklaması var yine İngiliz'den. Hemen rakip Polonyalı'dan bir cevap geliyor. Dikkatli bir şekilde takip ediyor Boylan rakibini. Polonyalı da üstüne gidiyor ve sağ alıyor rakibinden. Etrafında dönüyor şimdi İngiliz. Hemen iplerin önünde biraz sağ sol yaptı. Sol direkler, sol direkler. Bakalım arkasından ne gelecek ve hafif hafif böyle sol direkleriyle rakibini açıp sağını vurmak istiyor İngiliz. Henüz başarılı olmuş değil. Karaciğer yoklamaları da yaptı ama biraz önce. Polonyalı sağlam davranıyor ve bir böbrek üstü vuruşuyla sağ sol hem vücuda hem de yukarıya bir kombine yumruk çıkardı ama vücuda tutturdu ama yüze tutturamadı Polonyalı boksör. Ve şimdi solu var İngiliz'in, sol sağ. Tekrar rakipten geliyor. Yine sol sağ. Hep bunlar İngiliz'in Polonyalı rakibine karşı attığı darbeler. Polonyalı devamlı defansta. Sol direk böyle bir ok gibi hook adeta böyle geriden geliyor ve bu arada bir kontra yumruk alabilirim düşüncesiyle İngiliz hemen sarılıyor. İkinci roundun son dakikası. 6 roundluk bir mücadele bu sevgili seyirciler. Sollar geliyor İngiliz'den, bir de karaciğer yaptı. Bu defa rakibinden sağ sol, Polonyalı'dan. Fakat şu ana kadar İngiliz biraz daha önde görülüyor. Ne diyorsun Koray?
Çünkü en azından daha fazla aktif olan taraf. Hücum açısından da rakibine bunu hissettirmeyi başardı İngiliz boksör. Polonyalı daha fazla kapanıyor.
Evet, zaten baştan beri devamlı defans defans aradan bir kontra çıkartabilir miyim düşüncesinde öyle bir faaliyette bulunuyor. Çünkü İngiliz çok daha seri, çok daha hızlı ve çok daha isabetli yumruklar atıyor. İşte nadiren de olsa Polonyalı'dan bir aparkat görebildik. Bu hemen hemen maçta attığı ilk aparkattı değerli seyirciler. Yine İngiliz Boylan etrafına dönüyor rakibinin. Bir sol geliyor Polonyalı'dan. Bir ikinci sol gelebilir mi? Sağ sol, sağ sol. Müthiş, müthiş darbeler. Ve hemen bakın başını iyi verdi Ricky Boylan ve bu tehlikeyi savuşturdu. Bokstur bu, hiç belli olmaz. Tam öyle bir isabet gelir ki umulmadık anda boylu boyunca yerde bulur kendini o darbeyi alan boksör. Bakın şimdi ne kadar üstün bir dövüş bu, değil mi? Biraz sonra mutlaka Polonyalı'nın yumruklarını da göreceğiz.
Evet. Bu guard açıklığını iyi yakalamış Ricky Boylan çünkü devamlı yüzünü korumak esnasında gardını sürekli yukarıda tutuyor Polonyalı ama Rick Boylan zaman zaman mideye, zaman zaman da sol kroşeleriyle kanatlardan vuruş yaparak işte o kapalı defansı açmaya çalışıyor rakibini.
Şimdi İngiliz'in aklı başına da geldi yani. Çenesini falan biraz önce nasıl sağa sola böyle.
Ki Polonyalı'nın da daha fazla şeye ihtiyacı var. Eskiv yapması lazım.
Evet değerli seyirciler, mücadeleye devam ediyoruz. Ricky Boylan ve Lukasz Janik. Sağda İngiliz, solda Polonyalı. Polonyalı şimdi rakibinin etrafında dönmeye başladı. İngiliz o biraz önce aldığı darbelerle sanki ürkmüş gibi dikkatli olmam lazım diyor kendi kendine. Çok da iyi düşünüyor. Evet, müthiş kombine yumruklar geldi İngiliz'den. Bir de sağ aparkat son olarak. Sağlı sollu darbeler karaciğer üstüne, böbreğe vurdu, mideye vurdu, aparkatını yaptı ve böylece çekildi. Çekildi ama öyle sadece çekilmek değil, gayet güzel puanlarını aldı. Evet, şimdi yine sol direkler Polonyalı'dan geliyor diyecektim. Fakat sağ bir böbrek yoklaması var. Bir sol direk var İngiliz'den. Sarı lacivert forma, sarı lacivert şortlu İngiliz'den. Etrafında dönüyor rakibinin sol direk yine İngiliz'den. Devamlı sol sol. Polonyalı hep defansa karşılıyor rakibini. Fakat bir ara müthiş kombine yumruklarla bayağı sersemletmişti İngiliz'i. Ama round'un da sonundaydık. Biraz önceki round'un sonundaydık. Ve aynı zamanda sarılarak İngiliz hani tam tabiriyle paçayı kurtardı.
Polonyalı'nın kıpırdandığı bir round bu esnada.
Polonyalı böyle gayet sinsi davranıyor aslında. Devamlı eldivenler yukarıda. Darbeyi de almıyor değil ama güçlü bir, dayanıklı bir boksör. Çünkü İngiliz bayağı fazla yumruk atmaya başladı. Bak hep net sol yumruk var, isabetli sağ sol. Yine o sol direkleriyle ayrıca devamlı hemen hemen isabet yapıyor. Yani 10 sol direk vurduysa 6'sı isabetli. 6 veya 7'si isabetli.
Şimdi yüzünü koruyarak içeri girmeye çalışıyor, rakibine yaklaşmaya çalışıyor Polonyalı ama bunu daha fazla eskiv yaparak gerçekleştirmeye ihtiyacı var.
Şimdi bak eldivenlerini çok indiriyor. Kendine çok güveniyor ama Polonyalı'nın bir sağı öyle bir ıska geçti ki tuttursa boylu boyunca yerdeydi Boylan. Çünkü bunların öyle yaşları da pek de fazla bir şey değil değerli seyirciler. Yine etrafında dönüyor İngiliz. Boylan Janik mücadelesi. İngiliz Polonya mücadelesi. Sol aparkat geldi İngiliz'den, arkası dönük Boylan. Şimdi Polonyalı rakibini gözüne kestirmeye çalışıyor. Üstüne doğru geliyor. Müthiş bir sağ vurdu. İşte bunları kombine yumruk kombine yapması lazım ki rakibini sarsabilsin. Tek yumruk atıp böyle posta pulu yapıştırır gibi öyle bir şey yok. Enseden çekince tabii ki hakem uyaracak. Ve bu arada mücadelenin de roundu sona eriyor. Ve köşede Boylan ve şimdi Boylan'ın bir böbrek, bir sol direği var tam rakibinin sağ kaşının üstüne.
Polonyalı üstüne geliyor İngiliz'in, sol direkler alıyor bu arada gördüğünüz gibi ağır çekimde. Sen nasıl görüyorsun Koray müsabakayı?
İngiliz boksör kendi kontrolünde götürüyor karşılaşmayı. Özellikle böyle tekli yumruklarla, puan alıcı vuruşlarla daha fazla puana yönelik bir oyun stratejisi var. Yani knockout'tan ziyade bu şekilde götürürse rahat bir şekilde puanla bu karşılaşmayı alır gibime geliyor.
Evet. Yani bu eğer bir terslik olmazsa İngiliz kazanacak. Benim görüntüm o. Yumruk adedinden, ringdeki görüntüsü, rakibinin etrafındaki hareketleri, attığı yumruklar hepsi 6 roundun sonunda İngiliz'i galip ilan edecek gibime geliyor eğer bir ters durum olmazsa. Hep söyleriz, boks bir yumruktur değerli seyirciler. Öyle bir yere isabet ettirirsiniz ki ummadığı anda boksör, geri durumda olan boksör bakarsınız knockout'la maçı kazanmış.
Tek bir yumruk çok şey değiştirebilir boksta.
Tabii, tabii. Ve şimdi İngiliz boksörün bir sol uzun direği, ikinci direk, isabetli de oldu ikinci direk. Bunda isabet yok. Hep bunlar böyle zaten yoklama. Yoklama sol direkle rakibini açmak için. Bu arada Muhammed Ali oyunlarına, ayak oyunlarına başladı. Şimdikiler pek bilmez. Eski filmlere bakarlarsa Muhammed Ali'nin böyle ayak oyunları yaptığını eski filmlerden değerli seyirciler ve yeni nesil seyirciler çok rahat yakalayacaklardır.
Bu aynı zamanda İngiliz boksörün ringi daha iyi kullandığının da bir göstergesi.
Tabii, tabii. Ve de kendine olan hakimiyeti. Yani dans ediyor.
Geçtiğimiz yıl içerisinde üst üste iki defa Britanya şampiyonluğu için ringe çıkmıştı İngiliz boksör yarı orta siklette ama bu iki karşılaşmayı kaybetmesiyle birlikte kariyerinde de bir kısım irtifa geçirmiş oldu Ricky Boylan. O yüzden böyle bir karşılaşmayla kendine olan güvenini de yeniden kazanmaya çalışıyor.
Evet sevgili seyirciler, Polonyalı'nın bir sert sağı geldi. Dördüncü roundun bitimine 1 dakika 10 saniye var. İngiliz sağ sol müthiş sağ vurdu. Tam isabet sağ. Fakat Koray, yani indirici yumruk olarak biraz daha güçlenmesi lazım İngiliz'in. Şimdi mesela biraz önce vurduğu o kadar net bir yumruk ki bunu böyle babalar vurduğu zaman, yani boksun böyle devleri vurduğu zaman o yumrukla beraber boylu boyunca indiriyorlar rakiplerini.
Ki istatistik açıdan da zaten 13 galibiyetin 4'ü knockout'u gerçekleşmiş.
Yani bu tabii yani bunlar böyle kolay bulunacak yerler değil. O yeri buluyorsun sağınla, öyle bir yer bulmuşsun ki tam böyle elmacık kemiğinin üstüne oturtuyorsun. Artık onu boylu boyunca indireceksin. Evet, tekrar maçımıza dönelim değerli seyirciler. Sol sol, sol direklerden sonra bir de karaciğer yoklaması yaptı İngiliz. Bir sağ aparkatı boşa gitti. Şimdi Polonyalı'nın boşa giden sağ sol kroşeleri var. Yine iplerin önünde mücadele. Yine sol direk, sol direk, sağ geliyor. İngiliz'den hep bunlar. Sol, sol, sol.
İyice indirdi şimdi Polonyalı eldivenlerini aşağı. İşte oradan bir sağ çıkartabilir mi İngiliz bilemiyorum. Ve Gong'la birlikte mücadele bu roundda sona eriyor.
6 roundluk karşılaşmanın 4. roundunu geride bıraktık ama görüntü genel itibariyle benzer.
İşte biraz önce tam bu elmacık kemiğinin üstüne vurmuştu. Ondan bahsettim. O müthiş bir sağdı. O sağı vurduktan sonra indirmelisin aşağıya.
Just change left to right. But you get greedy and all of a sudden you go to lean when he comes close.
Bu bölümdeki aslında amacı İngiliz boksörün daha fazla rakibinin o yüzünü net bir şekilde açmaya çalışıyor en sert yumruğunu vurmak için.
Just move away. Put your left hand up and then come yourself out a little bit. Yeah, but don't. Just that double jab and change right hand.
Dolayısıyla zaman zaman kapalı garda vuruş yapıyor, zaman zaman karaciğere, mideye, o gardı bir türlü indirip o yüzünü tam bir şekilde hedef olarak karşısında görmek istiyor Ricky Boylan.
The odd little shot, move to the right. Change to the centre.
Yani gayet iyi durumda İngiliz. Darbe de almadı. Doğru dürüst darbe almadı. Sadece bundan 2 round önce bir sağ sol almıştı. O kadar önemli değil. Maçı çok iyi götürüyor. Fakat dediğim gibi yani hani vurduğu zaman böyle fırsatı bulduğu anda indirmeli. İstikbal için konuşuyorum bunları. Şimdi Polonyalı'nın hata var değerli seyirciler. Siyah beyaz şortlu Polonyalı sarı lacivert İngiliz karşısında kaybettiği puanları toplamaya mı çalışıyor yoksa zamanın bitmesini mi istiyor bilemiyorum. Tabii ki öyle zamanın bitmesini istemez. Çünkü bunlar böyle birbirlerine denk iki boksör olarak organizasyona katılmış isimler. Dolayısıyla o da böyle bir fırsatını arıyor. Evet, hemen bir sağ çıkardı. İngiliz bunları gördüğü zaman birdenbire biraz önce ben ne yaptım diye düşünüyor olabilir. Sağ sol yine İngiliz'den geliyor. Bir de aparkat vardı bu arada. Onu da görmedik zannetmeyin. Görüyoruz fakat yumruklar o kadar süratli geliyor ki. Ve şimdi evet yine bir sağ vuracaktı İngiliz. Solluyla açtı ve vazgeçti. Polonyalı seyrediyor hep bunları. Devamlı darbeler alıyor. Puan olarak geride yine bir sol aldı. Sağ sol yine İngiliz'den geliyor. Sağ sol eldiven üstünde kaldı. Bu defa Polonyalı ve sarılıyor.
Rakibini kovalamaya çalışan taraf bu kez Polonyalı, puan olarak da geride. Bu aşamada rakibini indirmesi gerekiyor bence yani. Birden fazla knockdown gerçekleştiremezse matematiksel açıdan da bu karşılaşmayı puanla kazanması neredeyse imkansız.
Super Lightweight 63,5 kilo mücadelesi bu. 6 roundluk bir maç ve 5. roundun bitimine son dakikayı görüyoruz. Bir dakika kaldı. Ve İngiliz boksör Ricky Boylan puan olarak önde görülüyor. Bundan sonraki roundlarda ne olur bilemiyorum.
5. round. Polonyalı şimdi böyle İngiliz darbeleri vurduktan sonra pek bir şey yapamadığı için bir cesaretlendi. Bana bir şey olmuyor der gibi böyle bir hareketle rakibinin moralini bozmak istiyor. Ama 5. roundun son 29, 27, 26 yavaş yavaş saniyeler bitiyor ve yine İngiliz Boylan şimdi biraz artık zamana oynamaya başladı. Bu round bitsin istiyor. Haklı da. Puan olarak önde. Fazla riske girmesinin hiçbir anlamı yok. Son 10 saniye. Şimdi Polonyalı rakibinin etrafında dönüyor. Bir fırsat yakalayabilir miyim diye ama olmuyor. Ve gongla birlikte 5. round sona eriyor. Son round için görüşün nedir Koray?
Yani ben ilk round'un itibaren aynı görüntüyü izliyorum Orhan abi. Bu karşılaşma Ricky Boylan'ın kontrolünde, kontrollü bir şekilde
O biraz önce o sol elmacık kemiği gördün mü?
puana gidecek.
Biraz kırmızı elmacık kemiğini gördün mü? İşte hani o üzerinde çok konuştuğumuz, yorumladığımız sağ yumruk vardı. Tam oturtmuştu. Kıpkırmızı. İçerisi kan toplamış tabii Polonyalı'nın. Ama işte o yumrukla rakibini indiremedi. Belki de biraz daha aşağı gelse, belki değil biraz daha aşağı gelse çenenin yanına garanti knockout etmişti. Evet, şimdi Polonyalı İngiliz'in etrafında dönüyordu. Dönüyordu dediğim anda onu iplere sıkıştırmak istemişti. Tam köşeye sıkıştırmak istemişti. Başarılı olamadı. Bir eskivle İngiliz hemen kaçtı. Ve yine şimdi rakibin etrafında dönmeye başladı İngiliz. Kaçıyor ondan. Polonyalı sağdan soldan sıkıştırmak istiyor. İstiyor da yumruğunu istediği gibi vuramıyor. Sadece bu hareketlerle rakibini sıkıştırmak istiyor. Bu arada yumruk lazım tabii. Daha kombine yumruklar lazım. Bakın bir böbrek çıkartması yaptı. İngiliz'den bahsediyorum tabii ki. Sol direkler yine İngiliz'den. Sağ sol, sağ sol, sağ sol geliyor Polonyalı. Çok sert vurdu. Hemen sarıldı İngiliz.
Yani şu saniyeler Polonyalı için en kısmetli anlardı bu karşılaşmada maçın başından itibaren.
Tabii, tabii, tabii. Ya daha doğrusu başından itibaren en kısmetli an. Bak İngiliz hemen nasıl? Daha genç yaşta uyanık, hemen sarıldı rakibine ve rakibinin distans ayarını yani mesafesini bozdu. Ve yine Polonyalı'nın yumrukları var. Yine sağ sol darbeler Polonyalı'dan. Daha zaman var değerli seyirciler. 1.33, 31, 30 saniyeler gidiyor. İngiliz'in çalışması lazım. Polonyalı'nın morali düzeldi. Ben kendimdeyim diyor. Gel bakalım üstüme diyor. Şimdi atağa kalkan Polonyalı.
Siyah beyaz şortlu Polonyalı rakibinin üstüne doğru gidiyor. İngiliz bakalım ne yapacak, gerçekten merak içindeyim. 6. roundun son dakikasına girmek üzereyiz. İngiliz puan olarak bayağı önde sevgili seyirciler. Fakat Polonyalı artık indirmek için rakibinin üstüne gidiyor. Olmaz mı? Pekala olur. Bir sağ çıkarttı Polonyalı. Boşa gitti. Şimdi aşağıya bir darbe geliyor İngiliz'den, yine Polonyalı'nın solu. Ellerini açıyor Polonyalı. Morali düzeldi. Siyah beyaz şortlu Polonyalı. Karaciğere bir darbe aldı. Bir sol geldi İngiliz'den. Müthiş bir mücadele oldu şu anda. Müthiş, gerçekten son derece heyecan içindeyim. Bir kontra gelebilir mi Polonyalı'dan, sağ sol. Hemen yine sarılıyor İngiliz. 38 dakika, 38 saniye kaldı. 36-35 saniyeler gidiyor. Saniyeler İngiliz'in lehine ilerliyor. Polonyalı'nın atak yapması lazım. Müthiş sağ vurdu. Tekrar atak yapması lazım. Son 26-25 saniye. Saniyeler çok büyük bir süratle geçiyor. İngiliz rakibin etrafında dönüyor. Polonyalı sıkıştırıyor. Bir sağ vurabilir mi? Hep onu bekliyorum. Bakalım ne yapacak? Hazırlıyor sağını. Hazırlıyor sağını. Ve rakibinin eldivenin üstüne vuruyor. Bu avantajı kaybetti Polonyalı. Bundan sonra artık yapacak pek fazla bir şey de yok. Son saniyeler yine bir sağ, sağ, sağ ve gongla birlikte maç sona eriyor. Bunları daha önce yapacaktı Polonyalı.
Yapacaktınız değil mi?
Ya bu kadar beklersen zaman uçar gider.
3 dakika süre tanıdılar ona. Halbuki karşılaşmanın sonunda bir horozlanma izledik. Ricky Boylan bu karşılaşmanın son roundunu defalarca izleyecektir bu karşılaşmadan sonra.
Çok büyük bir tecrübe oldu şimdi bu İngiliz boksör için. Çok güzel bir dayak yedi. Tabii dayak yedi ama maçı kaybetmedi. Polonyalı galip benim diyor.
Thank you, ladies and gentlemen. Our fight goes the distance after 6 3-minute rounds of super lightweight boxing. We ask our scoring referee for his decision. Terry O'Connor sees the contest at 60 points to 55 points in favour of our winner from Carshalton, Surrey.
Evet.
3 hakem de 60-55'lik skorla Ricky Boylan'ı galip ilan ettiler bu maçta ve böylece İngiliz boksör kariyerindeki yeni bir galibiyeti de eklemiş oldu.